Şöyle köyde soğanlı Hacı abi, peynirli bir köy yumurtası yapalım bugün de be.
Menemen tarzı.
Menemen tarzı aynen. Gariban işi. Gariban işi abi. Olsun, biz gariban olalım. Yavşak olacağımıza gariban olalım ne olur.
Hacı abi buna çok az su karıştırmam lazım.
Bir soğanımızı öldürelim. Ocağımızda Hacı abi, sonra peynirleri atarız.
Evet.
Ocağımız da kova yani ha, saç kova.
Dur. Bunu demir atıyorum abi.
Hacı abi peynirleri de böyle koyalım.
Hadi bismillah.
Biraz değişik olsun, hiç rendelemeden. Biraz farklı bir şey olsun.
Evet. Double olsun.
Tabii. Farklı olsun abi. Bu erisin böyle içinde. Burada eriyecek mi şimdi bu?
Erir. Var ya, hurma
Sonra üstüne yumurtaları dayan.
yumurtaları basacağız. Hakiki köy yumurtası.
Hacı abi tam böyle peynirlerin üzerine yapıştır abi köy yumurtasını.
Hadi bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi yumurtanın altında bir kalıp peynir mi var?
Bir kalıp aynen.
Parça.
Hepsinin altında.
Eriyecek yani.
Tabii. Bir pastırma eksik hacı abi.
Bu Gürcü yumurta, Gürcü yemeği galiba değil mi Hacı abi? Gürcülerin yapardı bunu.
Gürcüler yapardı bunu. Tabii. Geleneksel diyebiliriz yani. Nasıl Lazlar yumurtalı pide yapar. Gürcüler de böyle melemenli, peynirli.
Evet, Gürcü.
Peynir özelliği var tabii.
Evet. Aynen. Çok güzel, çok güzel gözüküyor ama.
Özellik peynirde.
Biraz da gariban işi de olmadı be. Çok çok gariban işi de olmadı be.
Olsun be hacı abi. Olmadı. Doğal hayatı seviyoruz Ali abi be.
Olsun abi. Ne olacak? Yeter abi, istiyorsan fazla kırma, 5 tane.
Tamam.
2 kişiyiz Hacı abi.
Tamam.
Hacı abi üstü kapattın mı daha güzel olur.
Tabii.
Hava almaz ama işte garibanlık biraz da. Sandık parçasını koyduk. Ne yapalım? Zor şartlarda. Ekonomik savaştayız abi.
Evet abi.
Mecbur. Uyuyacağız yani. Atlatacağız inşallah bugünleri de.
Tasarruflu olalım diyorsun.
Tabii. Tasarruf iyidir be Hacı abi.
Aynen.
Her zaman iyidir yani.
Aynen katılıyorum.
Memleket için de iyi. Her zaman için iyi.
Katılıyorum abi.
Bakalım mı Hacı abi nasıl oluyor?
Evet abi.
Hacı abi koltuklarımızı da yapmışsın.
Evet.
Çok güzel olmuş koltuklar. Tuğlanın üstüne kalas koymuş.
Her şey doğal işte.
Doğal abi, ne yapacaksın abi? Bu da senin yeni kulüben mi?
Yeni kulübemiz abi.
Kulübeyi de bitirir seni inşallah. Yemeğimizin yanında zeytin de var böyle ıvır zıvır, salatalık, domates yeter. Şükür.
Allah.
Şükür. Yumurtamız oldu.
Bence de oldu.
Hadi Allah bereket versin. Bismillah diyelim, başlayalım.